Hello, selam ve merhabalar. Ben Doğa. Beaulis yeni far paletleri çıkarmış, hiç söylemiyorsunuz. Ancak öyle oturun. Bugün Beaulis'in yeni far paletini deneyeceğiz. Bir tane böyle seri gibi bir şey çıkartmış aslında. dört far paletinden oluşan ama bence bu kalıcı bir seri. Flash It isimleri. üç tanesi böyle çok günlük kullanıma uygun ve aslında Beaulis'in far paleti koleksiyonunda genel olarak bütün far paletlerinde bulabileceğiniz renklere sahip. Ama bir tanesi mavili falan. Bunun adı yüz on dört Crazy Lovers. Mm, mm, mm. Bayıldım. Bunun renk hikayesine ben gerçekten bayıldım. Renkliler de var. Aynı zamanda böyle günlük kullanıma uygun renkler de var. Hemen bir açalım, swatchlayalım. Ben de daha yeni aldım ve hiç açmamıştım. Şimdi açıyorum. Gerçekten çok güzel görünüyor. Hakikaten güzel görünüyor. Hmm. Diğerleri de bu arada, yani eğer o renkleri kullanıyorsanız diğer renk hikayeleri de çok güzel görünüyor. Çünkü şöyle, içerisinde on iki tane far olduğu için hani tamam günlük tonlarda makyaj ama ha, yani size lazım olabilecek her şey var içerisinde. Aynı zamanda yanımda Beaulis'in bende olan diğer far paletlerini de getirdim. Hem bunları swatchlayacağım hem de onlar içerisinde bu far paletindeki renklere çok benzer, hatta belki aynı renk var mı ona bakacağız. Çünkü tabii ki buradaki mesela bu işte fuşya, buradaki ma-, mavi, <laughs> buradaki mavi, sarı, ya bunların olmadığını biliyorum. Ama şu alttaki renkler, şu taraf bayağı sanki önceki far paletlerinde var gibi gözüküyor bana. Çok güzel görünüyor ya. Bunu hemen swatchlayalım. Hemen. Zaten özellikle kısa kollu giydim. Swatchlarını göstermek için. Umarım düzgün gösterebileceğim. Biraz yukarıdan başlasam iyiydi. <laughs> Yalnız swatchlarla ilgili şöyle bir şey söylemek istiyorum. Birincisi, bir kere bütün renkler birbirinden, yani bütün hepsi değil ama çoğu renk birbirinden farklı swatchlanıyor. Böyle renkli matlar, bunların hepsi tek swatch, tek kat, onu söyleyeyim. Yani aldım, böyle parmağımı fıt yaptım, bu kadar. Çok güzel swatchlanmadılar. Gördüğünüz gibi işte buradaki mesela sarı, kırmızı falan birazcık pigmentsiz gibi görünüyor. Ama zaten bu renklerin hani böyle swatchlanacağını ben aslında tahmin etmiştim. Aynı zamanda özellikle mesela şuradaki pembe çok güzel görünüyor. Renk inanılmaz güzel görünüyor. Acayip dökülme yaptı. Şuradaki, şu aşağıdaki, hatta şu paletten göstereyim. Şu altın rengi yumuşacık ya, yumuşacık, inanılmaz güzel. Diğerlerinden çok daha yumuşak, diğer ışıltılılardan. Onun dışında bence renk hikayesi çok güzel görünüyor. Yalnız renk hikayesi acayip güzel görünüyor. Onu söyleyeyim. Yani hatta böyle palete baktığınız zaman bu kadar güzel olduğunu anlamıyorsunuz renk hikayesinin.
Ben çok çok beğendim. Bugün kesinlikle yani zaten renkli bir makyaj yaparım. Elimden geldiği kadar çok fazla rengini kullanmaya çalışacağım. Aynı zamanda şöyle düşünüyorum. Hani aynı bu Flash It adı altında çıkan diğer üç tane far paletinin de dediğim gibi onlar zaten çok nötr renkler, çok günlük kullanıma uygun renkler. Hani bunların performansına göre onların da nasıl performans gösterecekleri az çok belli olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü şöyle bir şey var. Mesela o, o paletlerden bir tanesini denemiş olsaydım bu paletin performansı ile ilgili yorum yapmak çok mümkün olmazdı. Çünkü bu renkli. Renkli farların her zaman formüle edilmesi birazcık daha farklıdır. Böyle daha işte kahverengilere, e, turunculara vesaire onlara göre. Makyaja başlamadan önce benim elimde dört tane Beaulis far var. Bunlardan bir tanesi Solar Energy isimli far paleti. Bu far paletini ben zaten denedim. Denediğim bir videoda çekmiştim. Şöyle ikisini yan yana koyacağım. Ne kadar böyle aslında benzer renkler olduğunu göreceksiniz. Burada benim en sevdiğim renk şuradaki pembe. Buradaki pembeyle çok benzer değiller ama birlikte de çok güzel gidebilecek renkler. Şöyle baktığınız zaman işte birazcık turuncular, daha böyle geçiş rengi olarak kullanılabilecek renkler birbirine benzer. Ama kesinlikle demiyorum yani bu palet varsa buna ihtiyacınız yok. Öyle bir şey değil bu. Yani çünkü gerçekten burada inanılmaz güzel. Mesela şuradaki renge bakar mısınız? üç, dördüncü, dördüncü renge. Yani bu dördüncü renk yani böyle öyle alelade bir turuncu değil. Resmen fosforlu gibi ya. Çok güzel. Palette o kadar şey gibi gözükmüyor. Böyle nar çiçeği inanılmaz güzel gözüküyor ya. Ben bu, bu palete yani bayıldım, bayıldım. Onun dışında bu Daydream isimli böyle minik bir pa- paletimiz vardı. Bunun içerisindeki renkler de aslında bunun içerisindeki renkleri burada da bulabilirsiniz. Yani aslında bu far paletiniz varsa buna ihtiyacınız yok gibi oluyor. Tabii birazcık sadece belki şu baştaki hardal gibi renk yok bu far paletinde ama onun dışında gerçekten yani direkt olarak yerine kullanabileceğiniz renkler burada da var. Çok sevdiğim Beaulis'in Journey to Yourself koleksiyonundan iki tane far paleti vardı. Sun ve Moon isimli. Bu Sun ve Moon paletleri yani hani birazcık tamam içerisinde böyle benzer renkler evet var. Ama yani hani bunlar sizde varsa buna gerek yok gibi bir durum söz konusu değil. Peki ben bunu neden yaptım? <laughs> Onu da söyleyeyim. Beaulis'in benim çok eleştirdiğim yani ki bence herkesin de gördüğü bir şeyi var ki o da şu, far paletleri birbirlerine çok benziyor. Mesela bu koleksiyondan sonra bir de sürekli unutuyorum. Ha, Beautyverse değil mi o koleksiyon adı? Neyse, böyle uzaylı falan, böyle yıldızlar. Öyle bir koleksiyon çıkarttı. Bir tane büyük far paleti. O bir tane büyük far paleti mesela bu ikisini yan yana koyun. Öyle bir şeydi yani hemen hemen.
Ondan önceki yani bu işte kalıcı serilerindeki bu Catch It serisindeki farlar da gene aynı şekilde birkaç tane değişik renk var içerisinde. Onun dışında diğerleri birbirlerine benziyor falan filan. Ama bence Beaulis bu far paletiyle işte benim için en azından onu birazcık kırmış. O zaman hemen makyaja geçelim mi? <laughs> Hadi hemen makyaja geçelim. Böyle bir şey yapacağız. Ben aslında bunu I Heart Revolution Mini Match far paletlerini denerken de yapmıştım ama öyle de gerçekten çok fazla renk kullanabiliyoruz. Gene buradaki sarıyı alacağım ve katlanma bölgemin iç kısımlarına kullanacağım. Ama sadece iç kısımlarına, yani üçte birine süreceğim diyebilirim. Bir şey söyleyeyim mi size? Ya biraz tozutuyor. Ki çok fazla da değil bence. Gösterebilir miyim bilmiyorum. Birazcık tozutuyor. Hani bir iki üç kat uyguladım ama renkli farlar her zaman kat kat uygulanıyor. Panda neyse gözümde o yani şu an. Bilmiyorum kameradan nasıl gözüküyor ama gerçekten ya Beaulis'in far formülasyonu zaten çok güzel ama hani böyle daha önce renkli far çıkartmamış diye o yüzden biraz şüpheyle yaklaşmıştım. Gayet güzel. Tek katta bile oluyor. Hatta tek katta birazcık daha sarı gözüküyor. Benim kat kat yapmamın sebebi ben biliyorum çünkü bunları karıştırdığım zaman bunların rengi solacak. Renkli farlar her zaman öyledir yani. Beaulis'inki böyle demiyorum. Acayip o, o çok güzel ya. Çok güzel. Çok beğendim. Şimdi şuradaki çok güzel dediğim nar çiçeği böyle neon turuncu gibi olan rengi alacağım. Onu da katlama bölgemin orta kısmına uygulayacağım. Uh! Hiçbir şey söylemiyorum. Hiçbir şey söylemiyorum. Acayip güzel ya. Ya çok güzel olmuş be. Çok güzel olmuş. Bu arada ben bunu altmış iki buçuğa aldım. Galiba yüzde elli indirimdeydi. <laughs> Gittim gratis, inanılmaz kalabalıktı ya. Böyle birinin altından elimi sokup falan aldım. <laughs> Beaulis standının önü de çok kalabalıktı. Zaten doğru düzgün bir şey de kalmamıştı ama bu paletlerden vardı yani. Hatta diğerlerinden daha az vardı. Demek ki diğerleri daha çok alınmış. Ay çok güzel bu renk. Bu renk inanılmaz güzel. Yanındaki sarıya ben hiçbir müdahalede bulunmamama rağmen gayet güzel bir şekilde karıştı. Çok güzel ya. Delirdim. <laughs> Ya böyle uygun fiyatlı far paletleri böyle performans gösterince deliriyorum. Gerçekten deliriyorum. Yani aslında bu kırmızıyı da denemek istiyorum ama şuradaki pembeyi alacağım şimdi. Bu pembeyi de kalan kısmı uygulayacağım. Acayip tozutuyor. Ya diğerleri bu kadar tozutmuyordu mesela. Yani onlar da tozutuyor da bu kadar değil. Şöyle dışarı, Allah Allah. Beaulis ne yapmış ya böyle? Bu pembe ton olarak önceki sürdüğüm, ortaya sürdüğüm turuncudan, nar çiçeğinden daha açık.
Ama onu kapatıyor. Kapatabiliyor onu. Öyle güzel bir pigment. Ya şu an var ya, çok ciddi söylüyorum, abartıcı. Ya böyle bir coştum ki, öyle bir coştum ki gidip bir tane daha alacağım. Acayip güzel. Bu da gene aynı şekilde herhangi bir müdahalem yok. Yanına sürdüğüm farla gayet güzel anlaştılar. Neredeyse birbirlerini karıştırdılar yani. <sighs> Ne oldu ya dediğinizi duyar gibiyim. Kameram çekmemiş yaptım makyajı ve gerçekten daha önceden de ben bunu yaşadım. Ama hiçbirine bu kadar üzülmemiştim ya. Ve şimdi makyajı silip baştan yapınca hani şöyle bir şey olacak ya, tam hani bu açıklamayı da yapabilirim ama böyle ilk defa kullandım, yani bu ilk izlenim olması açısından benim için önemliydi. Ya gerçekten acayip üzüldüm, gözlerim dolacak ya. <laughs> Neyse ama bu videoyu da bir an önce hani çekip editleyip koymak istiyorum. O yüzden anlatayım bari. <laughs> Zaten katlanma bölgemi yapmıştım sanırım, orayı çekmiş kamera. İşte bu gördüğünüz <laughs> makyajı yaptım ve gururla söylüyorum, on iki tane renk var. on iki rengin onunu kullandım tek makyajda. Ve keşke siz de görebilseydiniz kullanımımı ama olmadı. <laughs> Neyse. Hemen direkt olarak anlatacağım artık, yapacak bir şey yok. Buradaki sarı rengi katlanma bölgemin iç köşelerine uygulamıştım zaten. Buradaki gene nar çiçeği rengini ortaya uyguladım. Dış köşelerine de bu pembeye uyguladım. Daha sonra buradaki baz rengiyle bu bütün matları hafifçe karıştırdım. O karıştırma esnasında renkler birazcık soldular. Evet ama çok fazla da değil. Üzerinden tekrar geçmedim. Aynen şu anda gördüğünüz gibiler. Yani karıştırdıktan sonra böyle görünüyorlar. Daha sonra buradaki ışıltılı fuşya rengini aldım ve gözümün dış köşelerine uyguladım. Ve bunu ben hafif nemli ve sık kılları olan bir fırçayla yaptım. Hatta fırçamı pis ama göstermek istiyorum. Çünkü bu fırçayla ve nemli uyguladığınızda bile dökülme yapıyor. İnanılmaz dökülen bir far. O yüzden ya parmağınızla uygulamanız lazım dökülmeyi engellemek için, ya da böyle işte biraz nemli, daha sık kıllı bir fırçayla, ki o zaman bile döküldü. Yani temizlemeye çalıştım ama hala gözümün altında buralarda birazcık ışıltılar var. Yani onu en baştan söyleyeyim. Bu far paletiyle makyaj yapacaksanız önce göz makyajınızı yapacaksınız, sonra yüz makyajınızı yapacaksınız. O net. Daha sonra bu aşağıdaki Eflatun böyle leylak rengini alıp gözümün, göz kapağımın orta kısımlarına uyguladım aynı fırçayla. Gene hafif nemli bir şekilde ama birazcık daha kuruydu aslında. Ondan sonra da şuradaki böyle turuncumsu rengi aldım. Gerçekten çok da güzel görünen bir renk. Onu da gözümün iç kısımlarına uyguladım. Bu rengi uygularken Şöyle bir şey yapmak gerekiyor. Buna dikkat etmek gerekiyor. Hatta genel olarak bütün ışıltıları için söyleyebilirim ama bunda kendini çok belli etti. Fırçaya çok fazla ürün almamak lazım. Fırçaya çok az ürün alıp dağıtıp böyle güzelce böyle süre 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 dağıtıp ondan sonra eğer birazcık daha etkisini arttırmak isterseniz tekrar fırçanızı batırıp tekrar sürmenizi öneririm kesinlikle. Yani e, bu koyu renkler için öyle bir şey gerek yok ama daha açık renkli ışıltılılar için öyle yapın derim ben. Yoksa böyle çok buruş buruş gözüküyor. Yani o e, göz kapağınızdaki katlanma yerlerini inanılmaz belli eden folyomsu bir görüntüsü oluyor. Ve I Heart Revolution ışıltılı farlarını yapı olarak çok benzettim. Birazcık dikkatli uyguladığınız zaman gerçekten çok güzel görünüyorlar. Daha sonra gözümün iç kısımlarına, ay bir de bunu var ya böyle sizinle nasıl tartıştım biliyor musunuz? İç kısımlarına mavi uygulayalım mı? Ay ne dersiniz, yapalım mı bilmem ne, keşke cevap verebiliyorsun. Böyle şeyler söyle yani çok üzülüyorum şu an. Neyse, buradaki maviyi aldım, gözümün iç kısımlarına ve göz altımın dış kısımlarına uyguladım gördüğünüz gibi. Yani tabii ki normalde ben bu far paletiyle hani dışarı çıkarken makyaj yapacak olsam böyle bir şey yapmam. Ama renklerin hemen hemen hepsini deneyebilmek adına böyle bir şey yaptım. Yani çok da kötü görünmüyor ama birazcık fazla, yani benim için öyle en azından. Sonra bu aşağıdaki altın rengini de altın böyle göz altımın boş kalan kısmına uyguladım. Ve sonrasında da şu üstteki turuncu geçiş rengi olarak kullanılabilecek rengi de böyle alttan geçtim, çok çok hafif. Ve bu makyajı elde etmiş oldum. Yani dediğim gibi benim amacım aslında renklerin çoğunu deneyebilmekti ve zaten şuradaki ikili dışında bütün renkleri kullanmış oldum. Dolayısıyla yorum yapabilirim. <laughs> Kendime güveniyorum bu konuda. Yani bence makyaj gerçekten çok, bana kalırsa göz makyajım gayet güzel görünüyor. Yani böyle iş yok içine maviler, şuraya maviler, bilmem neler, pembeler kullanıyor olmama rağmen hani ben bununla böyle dışarıda çıkarım. İşe gitmem ama dışarı çıkarım yani. Şimdi gelelim bu far paletine. Açıkçası önceden Beaulis'in e, paletlerini kullandıysanız, farlarını kullandıysanız zaten far formülasyonu ile ilgili az çok bilgi sahibisinizdir. Bu da çok farklı değil. Özellikle ışıltılı farlarının formülasyonu daha önceki paletleri, yani buradaki mesela bu Solar Energy far paleti elinizde varsa tam olarak ışıltıları aynı performansı gösteriyorlar. Birazcık işte diyorum ya hani çok fazla dökülme yaptığı için ona dikkat etmek gerekiyor. Bu bir. Böyle çok fazla fırça kullanıyorsanız eğer, fırçaya çok fazla ürün al, alır, alırsanız eğer dağıtmakta zorlanırsınız. Dağıtmakta zorlanacağınız için de hem homojen bir görüntü olmayacaktır. Böyle hani mesela gözünüzün bir kısmında böyle kalıp gibi kalır orada far. Onu böyle dağıtmak için uğraşmanız gerekir. O yüzden az az alıp sürmek bence en iyisi bu far paletinde. Matlarına bayıldım.
Yani bu renkli olan pembe, sarı, buradaki işte nar çiçeği yani katlanma bölgeme sürdüğüm gerçekten inanılmaz güzel performans gösteren farlar. Çok yani böyle acayip pigmentli miler? Hayır ama yani tam yerinde pigmentliler. Zaten bu acayip pigmentli olsa yapısı çok kalın olur ve durmaz yani. Dağıttığınız anda dağılır. Onun ayarını çok güzel yaptıklarını düşünüyorum. Çünkü diyorum ya işte siz bunu alın, bir kere de uygulayın, tamam. Ondan sonra çok hafif böyle çok zorlamadan karıştırdığınız zaman belki biraz solar ama çok hafif solar yani. Öyle hani üzerinden tekrar geçmeliyim, tekrar geçmeliyim ihtiyacı hissetmezsiniz. Ama şöyle bir şey var ki tabii ki bunu sağlayabilmek için yapıları ince matlar koydukları için ki çok başarılı olmuş. Bu ışıltılılar bu matlara biraz kalın yapılı kalmış ama biraz kalın yapılı kalmış. Öyle aman aman böyle birbirleriyle anlaşamıyor değiller. Ya da işte ne bileyim matı sürüyorsunuz cildinizle bütünleşiyor sonra ışıltılı far orada kalıp gibi kalıyor değil. Ama işte gene diyorum ya ışıltıları böyle az az alıp kullanmak gerekiyor diye. Böyle az alacaksınız, uygulayacaksınız. Öyle inanılmaz bir uğraş gerektiriyor falan demiyorum ha. Yani hani bir kere de şöyle yapacağınıza iki kere de yapın. Öyle bir heyecanlandım ki. <laughs> Neyse sakinim. Ve son olarak bu paletin ışıltıları ile ilgili şunu söylemek istiyorum. Işıltılı farları çok yumuşak preslenmişler. Dolayısıyla siz mesela ben maviyi uygularken onu yaşadım. Böyle çok sıkı kılları olan işte daha sivri böyle bir fırça kullanacaksanız eğer onu dikkatli bir şekilde fara değdirmeniz gerekiyor. Yoksa çok fazla dağılıyorlar, kayıyorlar, sağa sola gidiyorlar, üzerinden büyük parçalar halinde çıkıyor. Yani birazcık kibar olmak gerekiyor. Benim pek yapamadığım bir şey ama <laughs> söyleyeyim. Yani genel olarak gerçekten çok çok beğendim. Bence ya Beaulis çok iyi bir iş yapmış. Ben ilk başta diyorum ya, her zaman söylüyorum, ilk denediğimde de Beaulis'in farlarına böyle birazcık şey bakıyordum hani zannetmiyorum güzel olduğunu falan diye düşünüyordum. Hakikaten çok beğendim ve gerçekten gün geçtikçe de kendilerini geliştiriyorlar. Çok başarılı bir far paleti. Öbür renkleriyle ilgili de yani sanıyorum ki performansları benzerdir. Yani hakikaten gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Onu, onu söyleyeyim. Ve bitirdim. Yani biliyorum bugün böyle bir teknik aksaklık yaşadık. Ben de çok üzüldüm. Çok da özür diliyorum sizden. Ama bu far paletiyle ilgili eğer başka makyaj isterseniz böyle hatta ne bileyim tek palet üç makyaj falan tarzı bir şey bile yapabilirim. Gerçekten çok güzel bir renk hikayesi var ve ona çok müsait bir renk hikayesi var. Denemediğim iki tane de renk var. Onları da deneriz yani beraber. Ama hani şu anda indirimdeyken belki kaçırmak istemezsiniz diye böyle bir yorumumda en azından bir ilk izlenimimi anlatmak istedim hani bu paletle ilgili. Böyle. Ay bu arada bir şey söyleyeceğim. Ben Instagram hesabı da açtım. Çok da yaratıcı bir ismi var. Ecem Doğa Çolak. <laughs> Aşağıya yazarım. Takip ederseniz çok sevinirim. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.